Hepinize merhaba arkadaşlar, ben CeiJeey. Bugün sizlerle Build Battle'da altıncı veya yedinci bölümdeyiz. Tam olarak bölüm hatır, bölüm bilmiyorum arkadaşlar, aklımda kalmadık. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Bugün Build Battle oynuyoruz. Maceraya başlıyoruz. Ee, ben prenses yapmak istiyorum. Ama tabii ki de tabii ki de tabii ki de Minecraft'ta çok iyi oynayan e, oyuncularımız olduğu için e, kale diyecek, kule e, seçecekler. E, helal olsun. Kule de bir şeydir sonuçta. E, kule de bir olaydır yani. Allah'ım yarabbim. Ya şöyle farklı temaları seçseniz. Prenses, prenses temasını ne zaman yaptınız ki seçmiyorsunuz? Kule ya, dümdüz kule. Tamam, yaparız, sıkıntı yok. Her şekilde halledeceğiz. Ee, bir şekilde yapacağız diyebilirim. Ee, öncelikle dört köşelik dört köşeden şöyle bir çıkmak istiyorum. Şöyle dört köşeden güzel bir çıkmak istiyorum. Yani şu şekilde. Bunlar bizim köşe köşelerimiz olacak. Ee, bir nevi tutacak yani kuleyi. Tamam, kuleyi bunlar tutuyor. Şimdi buralardan şöyle bir zemin katı e, şeklinde çekebilir, çekebiliriz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. beş gün gene video gelmedi. Kusuruma bakmayın. Ee, Minecraft çok e, hevesli çektim bir oyun değil. Ee, yan kanalıma G T A oynuyorum. O yüzden buraya da video çekmeyi yetiştiremiyorum açıkçası ama elimden geldiğince bundan sonra videolar devam ediyoruz. Bakalım, gazı verdik. Ver gazı, ver gazı, ver gazı dedik. Gazı verdik. Son gaz devam edeceğiz. Sizlerle birlikte inşallah bu yolda Minecraft olarak Minecraft oyunlarıyla birlikte devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlarım. Ee, bir girişi olsun. Yani burada bir girişi olacak. Ee, iki blok. Ha, ama ortası olmadı, bir dakika.
Tamam, şu şekilde. Buraya parmaklıklar koyacağız. Tamam. Şu anlık güzel gidiyor gibi ya, bakalım. Bakalım şu anlık güzel gidiyor gibi. Biraz hızlı yapmaya çalışıyorum ama hani elimden geldiğince hızlı olmaya çalışıyorum. Bu yapıyı bitireceğim lan. Lan yapamadım. Ya bunları koymak da işkence ya. Yemin ediyorum bunları koymak var ya işkence. Tamam neyse. Neyse çek bunları. Bundan çek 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 çek. Tamam bunları koy. Ben bir de normal taşla çekecektim. Bunu da çekmişim ya. Ga bir tık yetiştiremedik galiba. Bir tık yetiştirememiş olabilirim. Tamam. Hadi oğlum. Sütun mu? Ya yok, bulamadım. Ya o şeyden bulamadım ya. Çok kötü yaptık abi, ev gibi oldu, bu ne ya. Şey aradım şey. Hmm. Ee, kulenin en tepesinde balkon kısmında e, demirlikler olur ya, köşelikler. Onu aradım. Bakın durun bulayım göstereyim. Ha şu. Kırık taş duvarıymış, tamam. Bir daha da unutmam ya. Bir daha da unutmam. Kırık taş duvarı. Onu dizseydim güzel olurdu belki.
Bu kötü ya. Kule değil, kale suru olmuş. Ee, deniz feneri olmuş bu da. Aynen, roket deniz feneri. Ee, bu bence çok da güzel bir şey değil. <laughs> Bu bence çok da sağlıklı bir görüntü değil. Bu ne? İğrenç ya. Yok burada, yok. Ve evet, kule haricinde her şeye benzeyen mükemmel yapım. Abi şuraya giriş için merdivenler yapacaktım. En üstüne kırık taş duvarları koyacaktım. Güzel olacaktı. Ama dakikayı yetiştiremedim ya. Her seferinde şu altı dakika, altı bile değil ya. beş dakikayı, dört dakika yetiştiriyordum. Bu sefer yetiştiremedim. Bir tık sıkıntı oldu ama abi bu nasıl kule, gözünü seveyim, bu ev olmuş. Bildiğin ev yani, yazlık ev ha. Bu da kuleden çok ee, bu ne oğlum, kapısı girişi hiçbir şey yok, mağara gibi olmuş. Ya bir ilk üçe girerim diye düşünüyorum ama zor ya. Abi bu da şey yani, kuleye benzer bir tarafı yok, bu da ev yapmış. Bildiğin ev yani, bakın çatısına çıkılıyor falan. E bunda niye lavlar akıyor mesela? Yani mesela neden lavlar akıyor bunda? İlginç. İlginç yani, ilginç. Uuu bak. Bu güzel ama bu da çok klasik ya. Çok klasik, sade yani. Projem. Projemin yapısına bakıyoruz. Abi kule biraz daha uzun olmaz mı? Bu ev gibi olmuş. Şu an izlenen lan ne diyor bu ya? Hiçbir şey be hiçbir şey de beğenmiyor falan. Uf, on birinci olduk. Çok kötü olmadım mı? Ya on bir ne?
Abi o kadar kötü oyunun içerisinden on bir olmayı başardım. Bana helal olsun, helal olsun, helal olsun. Paket. Paket olsun ya. Ya kulaklık vermeyin Allah aşkına. Ya of. Ya of. <laughs> Ya vallahi yıldım ya. Ya yıldım ya. Yok abi ben oynamak istemiyorum ya. Ben hakikaten oynamak istemiyorum ya. Başka maça gireceğim. Of. Takıma girelim bari ya. Yok oynamam ben ya aga. Vallahi oynamam ya. Kulaklık kaç defa yaptım ben. Gene kulaklık veriyorlar. Seçiyorlar.
Bir şey yapmıyor. Ama şey yaparız zaten. Yavaş yavaş. Ya bırak o zaman.
Fare fare.
Bırak o zaman, küçük diyorsun, bırakıyorsun.
Tamam fare hemen yapıyorum.
Yok. Olmuyor, ben bilmiyorum ya. Vallahi ben anlamadım. Ne yapacağız?
Fare bundan olur. Conçert koyarız bir de biraz.
Geliyor.
Abi bunlar çok parlıyor ya. Şuna bakar mısın?
Ha?
Tamam fare yapımına başlıyorum. O oraya yapsın. Ben de şuraya bir yere fa- yapayım. Arkadaştan bağımsız olarak şöyle bir fare yapmayı düşünüyorum. Be burada değişik bir şey seçtiler ilk defa. Değişik bir yapı seçtiler. Aman Allah'ım. Kafayı yiyeceğim. Şöyle bir göbekli olsun hafif. Tamam göbekli yaptık. Bir birinci olmamız var mı? Olabilir. Olabilir. Sanki iyi yaptık ya. Bunların kuyruğu nasıl oluyor? Kısa bir tane kuyruk değil mi? Şöyle. Ay bu renk çok iğrençmiş lan. Ha şu şu. Pardon pardon bu.
Hatta şöyle olsun. Şöyle olsun. Tamam. Ee, şimdi şuraya bir, bir tur daha pati indireceğim.
Vallahi billahi bak.
Güzel. Güzel. Şu an sanki iyi gidiyoruz ya. Bakalım fare bize ne, neler, nasıl bir şey yapabileceğiz fareden. Şuradan bir kat çıkarsam üç boyut olarak da güzel olacak. Bizim arkadaş ne yapıyor acaba? Bakalım. Uuu, güzel yapıyor. Güzel yapıyor. Benden daha iyi yapıyor ya. Ben ne yapıyorum ki? İğrenç bir şey oldu. <laughs> Bir şey itiraf edeceğim. Benimki iğrenç oldu. Ama olsun, arkadaşınkine güveniyoruz. <laughs> Arkadaşın yapısına güveniyorum. İnşallah yarı yolda kalmayız. Arkadaşın yapısına güveniyorum çünkü. Ee, şimdi bunu da aynı şekilde yapacağım.
Ya bu burada dursun. Ben çamaşır toplayacağım. Şimdi bakamam buna. Gir. Küçücük fare gibi zaten. Çok haşin davranmayın burada. Nazik hayvan. Bir şey olmaz. Yok yok.
Kulakları güzel oldu sanki ya. Ne dersiniz? Bence iğrenç oldu ya. Şimdi fark ettim mi? Güzel değil aga. İğrenç oldu. Abi daha kötü yapamazdım diyen var. Ya sanki biraz güzel be. Ha? Sanki bir, bir tık. Yani bir tık güzel gibi. Bilmiyorum, ne düşünüyorsunuz arkadaşlarım. Bakın tatlış bir tipi var. Şurada da bir ağız yapalım. Tamam. Şöyle kırmızı bir öyle bir ağız yapalım. İyi, ağzı çok iğrenç oldu. Benimki fareden çok kediye <laughs> benzedi.
Ben bilmiyorum.
Kediye benzedi bu ya. Yerleri ne yapalım? Şöyle parke yapalım yere. Aklıma şu an çok güzel bir fikir geldi. Yapabilirsem çok güzel olacak. Bak şunu alacaksın. Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bunun deliğini yapacağım. Nasıl fikir? İğrenç bir fikir olabilir mi? Hayır, bence güzel bir fikir. Aa, yirmi coin beş puan verdi. Niye? Lan bir dakika, yetişmeyecek. Ya arkadaş biraz gelip yardım etseydin ya. Ne yapıyorsun acaba? İşte takıma girince de sıkıntı bu. Anlaşamıyoruz ki herifle. Lan otuz saniye. Buraları kır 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 kır, fazla oldu, fazla oldu, fazla oldu, kır kır. Tamam. Bence güz-, bence, e, çok da kötü olmadı. <laughs> Tipe bak. Arkadaş da bunu yapmış ya. kırk dakika bunu, bunu mu, bunu mu yaptı? Bence güzel. Aa, A F K çıkmış gitmiş lan. Züve. Ben diyorum niye yardım etmiyor? Dur bari tektim diyeyim de <laughs> iyi bari. Arkadaş gitmiş. Bu ne oğlum? Bu koyun olmuş. Koyun Necmi. <laughs> Bak benimkinden laf etmediler ama buna koyun dediler. Abi benim arkadaşım neden çıktı oyundan? Ama adam gibi adam. Yapısını yaptı, öyle çıktı. Beni zor durumda bırakmadı. Helal ki. Bu neymiş? Tipe bak. <laughs> Kulaklara bak. Ay. Güzel oldu ya. Kazanma ihtimalimiz var. Bu neymiş? Bu abi kedi galiba. Kedi fareyi kovalıyor.
Bulamıyor ya bu.
Koy koy dışarı gitsin sonra.
Evet. Kim bu mu kazandı? Çok da iyiydi sanki. Ama ikinci sıradasın. İkinci olduk. Evet. Bence güzel bir başarıydı canlarım arkadaşlarım benim. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Çikolata kafa sizlere görüşürüz diyor. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.